P K da atalım gel. P K'mızı da atalım görsünler. altmış iki bin kişi biz burada. Tıklasınlar.
Evet. Sen konuş.
altmış iki bin kişi. Alex Van bizi aradı. Yalan söyleyecek bir adam değil. kırk yaşında. Paraya ihtiyacın var mı? İzlenmeye ihtiyacın var mı? Nama ihtiyacın var mı? Yok, ben biliyorum. Lafa girme ama bak böyle konuştuk seninle. Alex Van beni aradı. Dedi ki kısıyorum sesini yankı yapıyor diye. Sesini kısıyorum yankı yapıyor diye. Alex Van beni aradı. Dedi ki Onur Metin'i de alacağım, bekletiyorum. Konuşun üçünüz beraber bu, bozul, bu iş düzelsin dedi. Tamam mı? Tamam. Küfürleştik, kavga ettik Metin'le. Kapattı. Kapat. Alex Van kapat. Ertesi gün oldu. Konu çözüldü. Alex de bana ilk başta ooo öyle mi yaptın lan falan dedi. Abi dedim sen manyak mısın ya? Al dedim sana mesaj. Mesajları okudun mu abi? İrem'in mesajlarını gözünde.
Okudum.
Değil mi? Şeref'in üzerine okudun değil mi?
Evet.
Heh. Ondan sonra dedi ki
Ben doğru olduğun için, haklı olduğun için yanındayım.
heh, biliyorum abicim bak. Ondan sonra okudu mesajları. Okudu mesajları. Başka bir detay daha var.
Bu çünkü namussuzluk yaptı.
Orayı konuşmuyorum. Heh, başka bir detay var. Orayı da konuşmuyorum. Orayı da konuşmuyorum. Sonra e, sonra dedi ki bu konuyu kapatalım. Hani çözüm, çözüme dönsün. Yine P K atalım. Çünkü biz birbirimize gireceğiz. Yapmayın dedi lan adam. kırk yaşında oğlum. Benden yaşlı. Yapmayın dedi. Yapmayın. Ne oldu? Dün gece Metin beş buçukta yayına girmiş. Bugün söylediği şeyi dünden hazırlıyor. Aldılar ekran kaydını bizim çocuklar. E, alttan alta söylüyor böyle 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 böyle. Niye yapıyorsun Metin diyorum. Artık dayanamadım. E konuşmadık mı biz aramızda? Konuştuk ama dayanamadım artık. E konuştuk. Alex araya girdi. Alex eşek başı mı kırk yaşında adam? Eşek başı mı lan bu herif araya girdi senin için? Araya girdi bu herif senin için.
Evet.
Bu herif benim haksız olduğum yerde bana laf söyleyen adam lan Alex.
Söyledim. Haksız olduğu yerde ona sert çıktım.
Kur'an çarpsın böyle. E sen şimdi niye bugün çıktın da tam tersini oynadın?
Nasıl izlenecek?
E nasıl izleniyorum? Nasıl izleniyorum?
Nasıl izlenecek?
Girsin baksın.
Ne için yaptığı ortada değil mi?
Girsin baksın hadi.
Neden şu anda sıralamada? Senin ekmeğinde rızkında gözü olduğu için. Ben burada arkadaşlar bakın, ben bu platforma girdiğim günden beri ağzımı bozmayacağım ömür söz verdim Onur'a.
Bozma abi. Onun karısı ona kıymetli, bize de kıymetli.
Ben bu platforma girdiğimden beri ben bugün Onur'un yanındaysam ben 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 bugün Onur'un yanında duruyorsam biz üç kişi, üç erkek delikanlı gibi konferans konuşması yaptık.
Biz kimsenin karısına, bacısına o bir şey demeyeceğiz. Hiçbir zaman.
Üçümüz arasında namertliği Metin yaptı.
Metin kalktı izlenmek için Onur'la, Onur'un sevmeyenlerinden bugün olduğu gibi, şu anda olduğu gibi jeton kazanabilmek için namussuzluk yapıp yayında kalkıp Onur'un üzerine iftira attı. O karıların da delikanlı olsalar Onur'un sayesinde bugüne gelmiş karılar. O gün niye söylemediniz lan?
Evet. Evet.
Bugün saldıranlar aslan düştüğünde bugün saldıranlar niye?
Niye Metin'le aran bozukken söylemedin?
Niye zamanında söylemeyip bugün?
Evet. Niye şimdi? Metin, benle aran iyiyken niye konuşmadın oğlum?
Niye şimdi? He?
Niye benle aran iyiyken konuşmadın madem böyleydi?
Metin seni Onur benim yanımda ne küfürler etti ama yüzünü etti. Niye gidip buluşmadın lan adamla?
Evet. Evet.
Gel erkek sen birebir buluşalım dediğinde niye karı gibi çıkıp yayında konuştun?
Evet. Evet.
Onur demedi mi lan ikimiz İstanbul'dayız?
Hatta dedi ki, ben cevabını da söyleyeyim.
Gel kim kimin ne yaparsa demedi mi?
Cevabını. Heh. Devin abi teşekkür ederim. Cevabını da söyleyeyim. Senin gibi bir yamuk için dedi hayatımı yakmam dedi. Gelemedi yani.
Yere lan teneke. Bunun gibi bir yamuk için burada kalkıp almıyor musun? Az önce az önce yayın açmadım. Onları izledim. Kalkmışlar Onur'a laf sayarken, Alex'e laf sayarken orada bir tane sadece tövbekarı Bozo denen iti onlar hediye atarken sadece hediye atanlara hoş geldin diyorsun. on üç bin kişiye niye chat'tekilere hoş geldin demiyorsun? Neyin şovunda oldun? Ulan iki tane çocuğunun karının önünde bunu yapacak kadar namert misin? Bu kadar mı jeton için küçüldünüz? Şirket bunlar. Bütün TikTok yetkililerine sesleniyorum. Bunlar şirket, izleyin onlara jeton atanların ne olduğunu. Hepsini tek tek bildireceğim size.
Evet, bir milyon jeton alan adam, bak bir milyon jeton alan adam gece beşte yayın kapatıyor. Artık uyuyacak yayında böyle bak böyle. Bakıyorum bazen gece beşte. Aynı jetonlar yok ama. Ne hikmetse gece beşte aynı jetonlar yok. on ikide hep var. Hep on ikide aynı jetonlar var. Gece beşte yok ama.
Hayatım boyunca doğrunun yanında oldum. Üç kuruşa boyun eğmedim. Namusum nikahım gitsin, Onur Sermik haklı olduğu için yanındayım. Babamın oğlu değil. Onur'un bana ihtiyacı yok, benim Onur'a ihtiyacım yok. Ben Türkiye TikTok şampiyonuyum. Ben Türkiye TikTok'un en iyi video içerik üreticisiyim. Benim babamın oğluna eyvallahım da yok, ihtiyacım da yok. Onur davada haklı. Üç tane mert delikanlı telefonda konuştuk. Bu karı kılıklı kalktı. Dün gece yayın açtı. Bugün de ben onu it yerine koyup aramadım bile. Önüme sabah uyandığımda atmışlar bana. Onur'a sordum, bu dedim ne ayak? Abi dedi sen susturmadın mı bizi? Biz birbirimize girecektik. Evet dedim. Bu yaptığı namussuzluğu. İzlenme. Kardeş bir hafta alır, iki hafta alır. Yakında götleri ortaya çıkar.
Hiçbir yargı...
Onur Sermik de Alex Van da burada yıkılmaz. O İrem'e de yazıklar olsun.
Yargı... Abi bir dakika.
Böyle yayına çıkmayı göze alan, ailesinin önünde böyle yayına çıkmayı göze alan her şeyi göze alır para için.
Vermeyeceğim. Abi bir dakika.
Alır.
Hiçbir yargıça ben isim vermeden söyleyeceğim. Hadi ben çünkü...
Ulan delikanlıysan oturup kalktığın erkek hakkında
Yok, Alex abi ben de bir şey söyleyeyim. Dur aynı anda konuşmayalım. Alıyor bir yere götürüyor.
sen konuş.
Çok güzel bir yere. Çok güzel ağırlıyor. Çok Zaten öyle attığı storyleri herkes biliyor Metin'in. Çok güzel oturuyor ki sonradan alacağı yatırımını yapıyor. Sonradan alacağı üç yüz K'yı orada yatırım olarak zaten Metin verir. Mesela gider atıyorum X'te yemek yer, gece üç yüz K'yı hesap eder. Kaz gelecek yerden tavuğu esirgemez. Metin'in stratejisi bu. Tamam mı? Ee, hiçbir şekilde ben ama hiçbir yargıçla eğer sevmiyorsan buluşmam lan. Bir bay yargı bir zafer yasayla bir araya geldim. Muzu altmış üçte de bir kere yemek yedik. O da benim kapımın önüne geldi Göktürk'e. Yalansa yalan desin Big Şef'e. Ha, bunu da söylüyorum. Bak. Bütün yargıçlarla oturdu kalktı. Şimdi Özdemir kolu alır çünkü benim karıma küfür eden adamla yayın yapması lazım. Başka çaresi yok. Yok başka çaresi. Ben de alayım buraya bir tane. Adam küfür ettireyim. Alayım buraya Serbest Hoca'ya küfür ettireyim ben de bir dünya. Çok basit. Çok basit arkadaşlar. Çok basit bak bu. Benim için altmış bin kişinin önünde ettiririm abi de. Bak altmış bin kişinin önünde ettiririm.
Biz yanarız.
Mevzu bu değil.
Maşa kullanıyorlar çoluk çocuğu.
Abi. Heh. Gidiyor bir tane yargıça yemek yediriyor, ısmarlıyor, ısmarlıyor, şovunu